Kişisel koruyucu donanım kullanımı. Kişisel koruyucu donanım KKD nedir? Bir veya birden fazla sağlık ve güvenlik riskine karşı çalışanları korumak için yine çalışanlara verilen, giyilmek, takılmak veya taşınmak amacıyla tasarlanmış herhangi bir cihaz, alet veya malzemelerdir. Kişisel koruyucu donanım KKD, çalışanın korunması amacıyla alınacak ilk önlem değildir. Birçok işletmede, birçok iş yerinde maalesef biz bu süreçlere sondan başlayıp kişisel koruyucu donanımı vererek iş yeri ortamındaki tehlike ve risklerden çalışanları koruma yoluna gidildiğini görüyoruz. Alınacak önlemleri biz iş yerlerinde belirlerken mutlaka risk kontrol hiyerarşisine uygunluğunu gözetmek durumundayız ve buradaki basamakları birebir uygulayıp önlemleri almaya çalışarak, aldırmaya çalışarak daha doğrusu gayret göstermemiz gerekmektedir. Peki risk kontrol hiyerarşisi dediğimiz husus hangi basamaklardan oluşuyor? İsterseniz bunları bir göz atalım. 1. Tehlikenin tanımlanması. 2. Riskin değerlendirilmesi. 3. Eliminasyon. 4. İkame yani yerine koyma. 5. Mühendislik kontrolleri. 6. Yönetsel idari kontroller. 7. Kişisel koruyucu donanım. Kişisel koruyucu donanım. Risk kontrol hiyerarşisi adımlarını ayrıntılandırırsak, bir iş yerinde öncelikle çalışanın maruz kalabileceği tehlike tanımlanmalı. 2. Tehlikeden kaynaklanan risk değerlendirilmeli. 3. Risk kontrol hiyerarşisine göre tehlikenin ortadan kaldırılması yani elimine edilmesi gerekmekte. Tehlike ve riski tanımladıktan sonra eliminasyonda biz eğer tehlikeyi ortadan kaldırabiliyorsak bütün alacağımız önlemler burada sonuçlanır. Ancak üçüncü adımda tehlikeyi ortadan kaldıramayıp işin doğal bir parçası ve sürekli hayatımızda olması gerekiyorsa en yüksek seviyede artık korunmayı biz eliminasyonla sağlamış oluruz. Eğer tehlike ve risk hayatımızda işin doğal bir parçası olarak devam edecekse bu sefer diğer basamaklarda devam ediyoruz. Yani tehlike ve tehlikeyi ikame etmek durumundayız. Buradaki amaç çok daha yüksek risk grubunda olan bir kaynağı daha az tehlikeli olan bir etkenle, kaynakla değiştirmek. 5. Eğer tehlikeyi biz ikame de edemediysek, tehlikenin varlığı söz konusu olmaya devam edecekse mutlaka mühendislik önlemleriyle bulunduğumuz tehlike kaynağının izolasyonlu, kapalı sistemlerle havalandırmasını güçlendirerek maruziyeti önlemeye veya maruziyeti azaltmaya gayret göstermeliyiz. Altıncı adımda ise artık yönetsel ve idari kararların uygulanması gerekmektedir. Buradan da bahsedilen yönetsel ve idari kararlarda aslında şirketin politikaları, prosedürleri, talimatları, çalışma düzeni, rotasyon gibi süreçlerinin uygulamaya geçirilmesidir. Tüm bu adımların sonucunda artık biz herhangi bir adımda istenilen ölçüyü sağlayamadık veya tehlikeyi tamamen ortadan kaldıramadık. Bu tehlikeyi artık çalışanla birlikte çalışanı da güvenli bir çalışma ortamında çalıştıracak hale getirebilmek ve kontrol altına alabilmek için artık son çare olarak kişisel koruyucu donanımları kullanmamız gerekmektedir. Nedir bu kişisel koruyucu donanımlar? Öncelikle farklı farklı vücut alanlarını korumaya yönelik kişisel koruyucu donanımlardan bahsedebiliriz. Öncelikle göz ve yüz korumasından başlayalım. Gözümüzü ve yüzümüzü çalışma ortamında korumakla yükümlüyüz ve bunun için de göze ve yüze gelecek tehlikeleri asgari ölçüde tanımlamamız, bilmemiz gerekmektedir. İşimize özgü. Tehlikeli sıvılar, uçan partiküller, asidik veya kostik sıvılar, sıçramaları, bilmem neleri gibi hususlar olabilir. Ve gazlar genellikle göze ve yüze yönelik tehlike başlıkları üzerinde görebiliriz. Gözümüzü korumak için, gözümüzü ve yüzümüzü korumak için kullandığımız göz ve yüz koruyucularımız vardır. Bunlar güvenlik gözlüğü dediğimiz niteliğine ve uygunluğuna kullanılan işe ve ihtiyaca göre değişebilen farklı modelleri bulunan, yüz siperleri, kaynakçı siperi dediğimiz işe özgü gerektiren süreçlerdir. Özellikle yüz siperleri bu Covid-19 günlerinde sağlık çalışanlarımız olmak üzere marketlerde ve benzeri yerlerde çok sık kullanıldığını görüyoruz. Kaynakçı siperleri dediğimizse daha özel nitelikte ve hem kaynak ışımalarına karşı gözü ve yüzü çapak sıçramalarına karşı da koruyan kişisel koruyucu ekipmanlardandır. Göz ve yüz koruyucuları seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Bir, iş yerimizdeki tehlikelere karşı koruyucu olmalı. Yani her kişisel koruyucuyu biz her işte kullanamıyoruz. Mutlaka oradaki tehlikelere karşı uygunluğunu gözetmek durumundayız. Seçtiğimiz kişisel koruyucuların kendilerinin ekstra bir risk teşkil etmemesi için mutlaka tam oturması önem arz etmekte. Kişisel koruyucu özellikle göz ve yüz korumalarında görüşü, görme alanını ve hareketi sınırlandırmamalı. Çünkü bu sefer görme alanı kısıtlanırsa ekstra riskler teşkil edip kazalanmalara sebebiyet verebilir ve mutlaka temizlenebilir olmalıdır. Her KKD'lerle de yeri geldiğinde uyumlu olmalı. Çünkü bir veya birden fazla biz kişisel koruyucuyu birbiriyle entegre bir şekilde kullanmak durumunda kalabiliyoruz. Solunum sistemine yönelik çeşitli kişisel koruyucu donanımlarımızdan da bahsedebiliriz. Peki solunum sistemine yönelik ne gibi maruziyetlerimiz olabiliyor? Öncelikle çalıştığımız ortamlarda yapılan işe göre oluşan buhar ve dumanlar, havada bulunan veya solumak durumunda kaldığımız toz partikülleri ve bulunduğumuz ortamların iç yeri koşullarına göre oksijen azlığından kaynaklı çeşitli tehlikelerle karşılaşabilmekteyiz. Yarım yüz maskesi ve tam yüz maskesi dediğimiz iki tip yüzü korumaya yönelik Gene solunuma yönelik bir kişisel koruyucu ekipmanlarımız mevcuttur. Bu havayı temizleyenler olarak adlandırabiliriz. Havadaki kirleticileri filtreleyerek sizin akciğerlerinize o zarar verecek partikülleri veya kirleticilerin ulaşmasını önler ve akciğerinizin korunmasına yöneliktir. İşin niteliğine göre yarım veya tam yüz maskesi olarak kullanabilmekteyiz. Hava beslemeli, temiz hava beslemeli solunum cihazları. Bunlar kirlenmemiş kaynaktan, yani bir tüp ve benzeri vasıtasıyla solunabilir hava temin eder. Bulunduğunuz ortamda herhangi bir filtreleme işiyle uğraşmazlar. Genelde çok daha yüksek risk ve yüksek tehlikenin olduğu alanlarda biz temiz hava beslemeli maskeleri, solunum maskelerini kullanmaktayız. Tabii bu bizim için önemli bir konu. Hani özellikle solunum maskelerini kullanırken günlük hayatımızda gene COVID-19'la birlikte her birey maske kullanımına alışmaya başladı. Özellikle iş yerleri özelinde kullanılan filtreli maskelerin kullanımında ise çeşitli filtre türleri karşımıza çıkıyor. Tip A'da renk kodu kahverengidir ve kirleticisi ise kaynama noktası 65 santigrat derecenin üzerinde olan organik gaz ve buharlarda kullanılması gerekmektedir. B tipi gri renk kodundaki gri renk kodundaki filtrelerde ise kirletici olarak biz karbon monoksit harici anorganik gaz ve buharları dikkate almaktayız. Tip C filtrelerinde sarı renklilerde kükürt dioksit, asitik gaz ve buharlar dikkate kirletici olarak alınmakta. D tipinde yeşil renk kodundaki amonyak ve organik amonyak türevleri kirleticilerinde de ilgili filtreleri kullanmaktayız. Tabii maskelerin saklanması önem arz etmekte. Özellikle filtreli maskeler kullanılmadıkları zamanlarda temizlenmeli. Temizlendikten sonra da özellikle filtrelerin tamamı hava almayacak şekilde poşete konularak saklanmalıdır. Maske temizliği nasıl yapılmalı? Genellikle uzmanlar maskelerin ilgili parçalarının düzenli olarak temiz suyla yıkanmasını önermektedirler. Zaten filtrelerimiz süreci doldukça değiştirilmesi gerekecek. Filtreleri değiştirmek için de nelere dikkat etmemiz lazım? Kullandığımız filtrede eğer herhangi bir tat, koku ya da tahriş hissetmeye başladığımızda hiç süre kaybetmeden hemen değiştirmemiz gerekmekte. Eğer kullandığımız filtrelerde soluk almada güçlük çekmeye başladıysak maskelerden kaynaklı filtrelerimiz hemen değiştirilmeli. Burada üretici firmaların da mutlaka görüşü önemli. Üretici firmaların önerdiği aralıklarla da filtreler değiştirilmeli. Örneğin firma kullanılan A tipi filtre 3 ayda bir değiştirilmesini öneriyorsa kahverengi renk kodunda 3 ayda bir o filtrelerin her ne olursa olsun yukarıdaki iki maddedeki tat, koku ve benzeri hususta hissedilmese bile değiştirilmesinde yarar vardır. Ve mutlaka filtrelerin üzerine de Son takılma ve değiştirme tarihleri yazılı olan etiketler yazılmalı ve bunlar da rahat okunabilir olmalıdır. Maalesef bazı iş yerlerinde biz bu uygulamayla karşılaşmıyoruz ve bazı filtreler kullanım ömrünü tamamlasa bile çalışan veya iş yeri tarafından kullanılmaya devam ediliyor belli sebeplerle. Günün sonunda da çalışan ciddi bir sağlık problemiyle karşılaşabiliyor. Ve bir hatırlatmada da yarar var. Özellikle iş yerlerinde bazen sakal konusu çalışanlar ve işverenler arasında ciddi sıkıntıya sebebiyet verebiliyor. Eğer solunum yolları koruyucusu maskeler kullanılacaksa sakallarla bunlar uyuşmaz ve işlevini yerine getirmesinde risk teşkil edebilir. O yüzden sakalların kesilmesini önerebilmekteyiz. Her ne kadar işverenlerin veya çalışanların bu konuda farklı görüşleri olabilse de. Toz maskeleri de artık günlük hayatımızda bir parçası oldu bu salgın süreciyle birlikte. Toz maskeleri tozun izin verilen maruziyet düzeyinin 10 katına kadar olan partiküllerde, tozlarda koruyucudur. Toz maskeleri Avrupa Birliği'nin kişisel koruyucu donanımları direktifinde yer alan süzme performansına göre sınıflandırılmıştır. Üç tip maskeden, toz maskesinden söz edilebilir. FFP1 su ve yağ bazlı, zararsız toz ve neme karşı %80 koruma sağlayan toz maskeleri. FFP2 su ve yağ bazlı, zararsız toz, nem ve dumana karşı %94 koruma sağlar. FFP3 ise su ve yağ bazlı, zararsız tozlara, neme, dumana, bazı virüslere, her virüse değil, bazı virüslere, mikrobiyolojik ortamlara karşı %99'a yakın koruma sağlayan maske türleridir. O yüzden de toz maskelerinin kullanımı da bizim için önemli. Peki nasıl takacağız toz maskelerimizi? Öncelikle maskeyi takmadan ellerimizi 20 saniye kadar bol suyla ve bol sabunla yıkamamız gerekmekte. Ondan sonra katlı kısım dışa metal şerit burnun üstüne gelecek şekilde takılmalı. Lastik kulak kepçesinden geçirilmeli. İpli ise başın arkasından ve enseden bağlanmalı. Burun üstüne denk gelen metalin şerit üstüne bastırılmalı. Burun ve ağız ve çene tamamen kapatacak şekilde yerleştirilmelidir. Bazı toz maskelerinde muhtemelen bulunmasında yaşanan zorluklardan dolayı özellikle burun üstüne denk gelmesi gereken metal şeridin bulunmadığı gözükmekte ve bu alanların her türlü izolasyondan muaf olduğunu görüyoruz. Toz maskelerinin çıkarılması içinse lütfen elinizde sadece askıya, kulak arkasına gelen lastikli kısmın çekilip olduğu gibi atık kovasına atılması gerekmektedir. Lütfen sağa sola, yollara, normal çöp bidonlarına iş yerinizdeyseniz atmamaya gayret gösterin. Ekstra bir yayılma veya herhangi bir salgına tekrardan sebebiyet vermemek adına.
İşitme kulak koruyucuları da bizim için önemli ve bu koruyucuları seçerken bizim dikkat ettiğimiz hususlardan biri bulunduğumuz ortamın gürültü seviyesi. Bunun için de belli aralıklarla gürültü ölçümlerinin yapılması gerekmekte. Bu alanlarda etkilenen çalışanlar, maruziyetin biçimi de dikkate alınmalıdır. Genellikle iş yerlerinde veya iş ortamlarında en sık kullanılan işitme kulak koruyucuları köpük tıkaçlar, PVC tıkaçlar ve manşon tipi kulaklıklar diye adlandırdığımız 3 farklı kulak koruyucuları tercih edilmekte. Peki bu kulak koruyucuların avantajları ve dezavantajları neler? Köpük tıkaçlar ve PVC tıkaçlar kullanım anlamında birbirine benzemektedirler. O yüzden de bunların avantajları da aslında aynı değerlendirilmektedir. Avantajları köpük tıkaçlar ve PVC tıkaçlar küçük ve hafiftir. Sıcak ortamlarda kullanışlıdır. Diğer ekipmanlarla kullanıma uygundur. Dezavantajları ise zamanla bozulurlar, yenilenmelidirler. Özel kullanım talimatları vardır. Çabuk kirlenirler. Manşon tipi kulaklıklarda ise manşon tipi kulaklıkların denetimlerde tespiti kolaydır. Köpük tıkaçları ve PVC tıkaçları fark etmeniz, ayırt etmeniz çoğu zaman mümkün olmayabilir saha gözetimleriniz sırasında. Manşon tipi kulaklıklar herkese uygun boyutta ayarlanabilir. Uzun süreli kullanıma uygundur. Uygun temizlik ve kontrolleri, bakımları yapılırsa. Bazı durumlarda ise seçilecek olan manşon tipinin kalitesine veya şeyine göre baş üstünde sıkıntı verebilmektedirler. Sıcak ortamlarda zorluk çıkartmaktadırlar. Diğer ekipmanlarla uyumsuzluk gösterebilmektedirler. Ama artık gelişen üretimlerle birlikte bu da göz ardı edilmeye başlandı. Köpük kulak tıkaçları etkin ve iyi bir koruma sağlamaktadırlar. Ekranda gördüğünüz gibi doğru takmak için ise belli adımları yerine getirmemiz lazım. Başımızın arkasından kulağımıza ulaşıp yavaşça geriye doğru çekip köpük tıkacı elimizde yuvarlayarak çapını küçülteceğiz ve bu haliyle kulak kanalımıza, kulağımızı çektiğimiz kulak kanalımıza sokacağız. Birkaç saniye sonra köpüğün genişleyerek o kulağımızın şeklini aldığını göreceğiz ve ortamdaki gürültüye karşı korumaya başladığını fark edeceğiz. PVC kulak tıkaçları etkin ve iyi bir koruma sağlar. Doğru takmak için de aşağıdaki adımları uygulamamız lazım. Başımızın arkasından yine kulağımıza ulaşıp kulağımızı yavaşça geriye doğru çekiyoruz. Tıkacı yavaşça döndürerek kulak kanalımıza döküyoruz. Bakın köpük tıkaçlar arasındaki farkta ötekisinde biz onu köpük tıkacı ufaltıp kulağımızı çektiğimiz kanala doğru sokuyorduk. Burada ise PVC kulak tıkaçlarında ise döndürerek o kanala doğru tekrardan sokma gayretini gösteriyoruz. Böylece bir iki saniye bekliyoruz PVC kulak tıkaçlarındaki kulağımızdaki süreci hemen şey yaptıktan sonra emin oluyoruz yerleşip yerleşmediğine. Ondan sonra da o da etkin korumaya doğru kendini gösteriyor. Manşon tipi kulaklıklarda ise etkinlik kulağın kulak çevresine düzgün oturmasına bağlıdır kulaklıklarda. Çok yüksek gürültü seviyelerinde uzun süreli çalışmalarda hem kulak tıkaçlarının kullanıldığı hem de manşon tipi kulaklıkların kullanıldığı ve önerildiği çalışma istasyonları da mevcuttur. Manşon tipinin bizdeki amaç hani kulağınızın tam çevresine oturduğundan emin olun ki dışarıyla tamamen bağını kessin. Etkin bir derecede de etraftaki gürültüdeki algı düzeyimizi düşürecek ve kulağımızı işitmemizi koruyacaktır. Peki bu kulak tıkaçlarının bakımlarını nasıl yapabiliriz? Kullanmadığımız sürelerde temiz ve bir kuru yerde köpük tıkaçlarımızı saklamalıyız. Yıpranması ve kirlenmesi halinde yenisini mutlaka temin etmeliyiz ve zaten yerlerinde belli istasyonlarda çalışanların kolayca erişimine sunuluyor. PVC kulak tıkaçları da kullanmadığımız sürelerde temiz ve kuru yerde saklanmalı. Kirlenmesi halinde de PVC kulak tıkaçlarının ömrü biraz daha uzun olduğundan sabunlu suyla yıkanıp kurulanabilir. Yıpranması ve kirlenmesi halinde mutlaka bu da yenisiyle temin edilmelidir. Manşon tipi kulaklıkları ise kullanmadığımız sürelerde yine hepsindeki temel amaç temiz ve kuru bir yerde saklamamız. Burada kritik noktalarımızdan biri kulaklığımızın kulağımıza takılan etrafında çatlak, delik, yarık ve benzeri olup olmadığını günlük olarak ve düzenli aralıklarla kontrol edilmesi gerekmektedir. Yıprandığında, hasar gördüğünde mutlaka yenisini temin etmemiz gerekmekte. Başa yönelik tehlikelerde ise biz genellikle çalışma ortamlarında düşen cisimler, başımıza çarpabileceğimiz alanlar ve her ne kadar sıklıkla karşılaşmasak da elektrik akımı bizim için başımıza yönelik tehlikeler olarak adlandırılabilir. Genel baretler dediğimiz genel kullanıma açık baretler ve herkesin sıklıkla kullandığı baretlerimiz olarak adlandırabiliriz. Darbe ve delinmelere karşı koruyucudur. Düşük voltajlı elektriğe karşı koruyucudur. Ve elektrikçi baretleri dediğimiz daha farklı tanımlanan veya belli bir konuda özel tasarlanmış baretler söz konusudur. Bunlar sadece elektrikle çalışanların kullandığı ve normal kullanıma önermediğimiz baretlerdir. İşe özgü kullanılması tavsiye edilir. Darbe ve delinmelere karşı koruyucudur. Yüksek voltaja yani 20.000 volta kadar koruyucu özelliği bulunmaktadır. Ayağa yönelik tehlikelerde ise özellikle ayağımızı korumaya yönelik düşen, yuvarlanan veya keskin objeler bizim ayaklarımız için en büyük tehlikelerden biri. Elektrik tehlikesi bastığımız alanda herhangi bir kaçakta, sulu zeminde çarpılmalara mahal vermemek adına tercih edilir. Kaygan zeminler için kullanılması önerilen ayakkabılarımız veya kişisel koruyucularımız mevcuttur. Tehlikeli maddelerde, asidik ve benzeri süreçlerde kullanılan Koruyucularımız da bulunmaktadır. Soğuk havalarda ayakları korumaya yönelik de kişisel koruyucu ekipmanlarımız bulunmakta. Tercih edilecek iş yerlerinde ayak koruyucular mutlaka ayağa tam oturmalı. Çalışanların kullanacağı ayakkabıların. Kullanımdan önce mutlaka çalışanlar veya kullanıcısı tarafından kontrollerinin göze yapılması sağlanmalı. İhtiyaca uygun seçilmiş olmalı. Yani gidip bir elektrikçiye günlük kullanım için veya standart değerlerde korumaya sağlayan bir ayakkabı verilmemeli. Elektrikçiler için elektrik tehlikesine karşı dirençli uygun nitelikli ayakkabılar, işte bazı özelliklerde kimyasallarla çalışan çalışanlara yönelik kimyasal direnci yüksek olan, kaygan zeminde çalışanlara kaygan zeminler için uygun nitelikli ayakkabı verilmesi gerekmekte. Özellikle kimyasalla dirençli ve su geçirmez olanlarda çatlak ve delik olmamalı. Bu da tabii kontrollerle sağlanmalı ve mutlaka da bu ayakkabılar farklı sağlık sorunlarına sebebiyet vermemesi için temiz tutulmalıdır. Gün içerisinde elimiz çok sık kullandığımız vücut bölümlerimizden biri. Özellikle temas ettiğimiz yüzeylerde, ciltten temas ettiğimiz yüzeylerde bulunan tehlikeli maddeleri ciltten emilim yoluyla vücudumuza alabilmekteyiz. Zaman içerisinde kağıt, bıçak, kesici, delici aletlerle birlikte kesi ve yırtıklar oluşabilmekte. Cisim düşmelerine veya sıkışmalara bağlı olarak elimizde ezilmeler, düşmelere bağlı olabilir. Ve sıcak soğuk yüzeylere temaslar da karşılaştığımız zorluklar da bulunabilmekte. Bunun için de el koruyucuları kullanmaktayız. Bu el koruyucuları için genellikle eldivenler isimlerini kullanıyoruz ve bunların da çeşitli kategorileri var. Eğer kimyasalla çalışıyorsak kimyasal dirençli eldivenler, bir kasabın elinde bulunan çelik eldivenler gibi kesilmeye dirençli eldivenler, bazı iş kollarında kullanılan deri eldivenler, aşırı sıcağa dirençli eldivenler, elektrik çalışma eldivenleri, titreşime karşı koruyucu eldivenler kullanılabilmektedir. Tabii eldivenleri kullandık ama tabii bunların salgınla da birlikte artık hayatımızda yer eden süreçlerden biri. Kullandığımız eldiveni herhangi bir sağlık riski teşkil etmeden güvenli de çıkarmamız gerekmekte. Bunun içerisinde de aşağıda görseli de bulunduğu üzere elinizde bulunan eldivenin bir tanesini şu bilek kısmınızdan da tutup çekerek çıkartmanız gerekmekte. Onu çıkardıktan sonra çıkardığınız elinizin içine avuç içine almanız, elinizde kalan avuç içinde bulunan bir eldivenin altında da eldivenin temas eden birikimin olduğu yüzeye değmeden iç kısmından dışarıya doğru çıkartıp uygun atık havuzuna atılması gerekmektedir arkadaşlar. Kişisel koruyucu donanımlarla ilgili her çalışan neyi bilmeli, ne konuda farkındalığının arttırılması, eğitilmesi gerekmekte. Kişisel koruyucu ekipmanların ne zaman gerekli olduğu.
Kişisel koruyucu ekipmanın hangi işler için hangi kişisel koruyucu ekipmanın ihtiyaç duyulduğu veya gerekli olduğu. Kişisel koruyucu ekipmanın nasıl kullanılacağı. Kişisel koruyucu ekipman sizi ölümsüz bir kahraman yapmaz. Bunların da bir sınırları var. Bu sınırlarının ne olduğu, kişisel koruyucu ekipmanın bakımının, temizliğinin ve değişim zamanı konusunda bilgilendirilmesi gereken hususlar bulunmaktadır arkadaşlar. Tabii bütün kişisel koruyucu donanımlara mümkün olduğunca değindik ama bu kişisel koruyucu donanımları da seçerken mutlaka ama mutlaka EN standartları dediğimiz standartlara uygunluğunu gözetmemiz gerekmekte ve CE işaretinde bulunmasına özen göstermemiz gerekli. Tabii bu CE'de Chinese Export dediğimiz bir işaret değil, mutlaka Avrupa ve uluslararası standartlarda geçerli olan bir işaretin varlığından emin olmamız gerekmektedir arkadaşlar. CE dediğimiz kısacası işaretler kesinlikle kalite markası değildir ve seçeceğimiz her işaretin mutlaka EN standartına uygunluğuna bakmamız gerekmekte.